Midemi kestiler. Midemi de kesmişler.
Lan bir yer kalmamış lan.
Midem yok.
Midenlik işin yok senin. Sadece bademciklerini aldılar. Kusacaksın mı? Dur getiriyor sana.
Birader.
Ben doğumhaneye götür. Doğurdum mu ben yoksa?
He?
Ben doğumhaneye götürdüler. Ben
Ne diyor ben anlayamadım ya.
Beni doğurdun mu yoksa doğumhaneye götürdüler?
Doğumhaneye mi girdim ben?
Evet, bebeğin oldu.
He do.
Erkek.
He.
Ben kimseyle bir şey yapmadım ki.
Ben kerata güzel şeyde.
Erkek çocuğun olmuş bir tane.
Video görüşürüz.
Sana benziyor aynı, çok güzel.
Tamam. Ben kendime bakamıyorum, ona nasıl bakacağım ya?
Biz yardım ederiz sana.
Abi ben... Ay bir de olan çocuğum oldu.
Birader. Birader. Sana kim baktı şimdiye kadar?